Ne oldu lan? Fotosentez. Hiç havamda değilim be Arif'im.
Aa, ne oldu abi ya? Anlatsana.
Arif, iddiaya varım. Sen şu koridorlarda elli tur atamazsın abi.
Atarım abi, var mısın?
Varım abi, tamam. Bir kilo baklavasına.
Tamam.
Hadi, hadi yollan abi, hadi.
Abi, sen beni başından mı savuyorsun?
Yok be Arif'im. Ya moralim bozuk abi benim.
Niye öyle oldu ya? Anlatsana abi.
Babaannem. Hah, babaannem abi. Canımı sıkıyor. Çok dağınıkmışım efendim. Neymiş? Şey. Ali! O televizyonun karşısından çekil. Maria'yı göremiyorum. Dikkat et onlara. Onlar benim çeyizimden kalma kanaviçeler kız hanım. Bak ben işlerim hep. Bardağa koymayı unutma sakın, olur mu be oğlum? Ali! Sıkıldım abi ya. Sıkıldım. Burama kadar geldi be. Şiştim ya.
Allah Allah. Vah kardeşim benim be. Nasıl olacak abi?
Ne oldu kardeşim ya? Neyi var kopilimin?
Babaannesiyle tartışmış oğlum. Ev durumları işte.
Herkesin derdi aynı.
Allah Allah. Sana ne oldu ya?
Boş ver be Arif'im.
Ya anlatsana oğlum.
Arif. Abi var ya. Bence sen okulun koridorlarında elli tur atamazsın.
Öh be Ortega ya. Sen de mi abi ya? Az önce Kopil de çekti abi aynı numarayı. Ne biçim arkadaşsınız oğlum, anlatsanıza.
Ya Arif'im be. Bozuluz işte en darmadağınlığından. Evde bir odam bile yok. Uyusan uyunmaz. Ders çalışsan çalışılmaz. Ortalık yerde yatıyorum en yol geçen anından ya.
Abi evdekiler ne diyor bu duruma?
Ne diyecekler abi? Sedat bakkala git. Sedat elektrik faturasını öde. Sedat şunu yap. Sedat bunu yap. Sedat başar. Herkül müyüm ben abi ya?
Pikachu.
Hı.
Sana ne oldu abi?
Arif sen var ya.
Biliyorum abi, okulun koridorlarında elli tur atamam.
Nereden biliyorsun abi ne söyleyeceğimi?
Boş ver abi. Altıncıyız. Sen anlat abi, sana ne oldu?
Abi ablamla kavga ettik. Beni otobüsle okula gönderdi. Yok Keramettin ders çalıştın mı? Yok Keramettin sütünü içtin mi? Yok Keramettin odunu topladın mı? Yeter abi ya, insanım ben.
Vah kardeşim.
Vah kardeşim.
Beyler, aklıma süper bir fikir geldi. Madem evdeki dırdırdan vırvırdan sıkıldık abi, hep beraber eve çıkalım biz. Heh.
Oldu.
Bir dakika bir dakika beyler. Düşünün bir kere. Kopil doğru söylüyor. Neden olmasın?
Neden olmasın?
Olur mu ki?
Hem de o kadar güzel olur ki.
Ya saçmalamayın beyler. Oğlum ev tutmak bu. Kirası var, eşyası var, var oğlu var. Ee, beş parasız bunlar nasıl olacak en bol soru işaretlisinden?
Çalışırız kardeşim.
Çalışır mıyız?
Çalışır mıyız?
Çalışır mıyız?
Evet abi. Var mısınız?
Varım ben.
Vay be. Kardeşlerim benim.
Hadi
Bu kadar bu iş. Hadi
Budur abi. Çözdük olayı.
Günaydın.
Günaydın Rüya sana da.
Günaydın.
Günaydın Törpü. Günaydın Törpü. Günaydın. Tuh. Günaydın.
Ne oluyor size böyle? Neyiniz var?
Vallahi ben ablamla kavga ettim.
Ben de babaannemle kavga ettim.
Ben de evdekilerle kavga ettim.
E ben de kimseyle kavga etmedim.
Ee, bu yüzden mi mutlusunuz?
Vallahi bana birazcık acayip geldi.
Kızlar, bu gördüğünüz dörtlü ayrı eve çıkıyor.
Ne? Olmaz öyle şey.
Yani beni de ilgilendirmez ama bence de olmaz.
Oldu, Oldu bile.
Aa, nasıl olacak o iş?
Yani bir ton sorun var.
Biliyoruz. Kirası var.
Aygırı var.
Kalemici cücesi var.
Ama hepimiz çalışacağız.
Kızlar, önümüzdeki sene üniversite İstanbul dışında kazanırsak şimdiden alıştırma yapmış oluruz. Fena mı?
Tabii ya. Hep bir arada olursak daha çok ders çalışmış oluruz. Ne oldu ya Süzük?
Ya ben evdekilerle kavga ettim ya.
Geç, Geç kaldın süzme.
Nasıl ya?
Tuh. Oğlum beş dakika önce gelseydin beraber eve çıkacaktık ya.
Süzük lan bu.